Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir seriye başladım. Şey yapacağım. Böyle sıfırdan bir hesap kasacağım. Yani şu an bu hesap değil. Sıfırdan bir hesap kasacağım ve o kastığım hesabı aranızdan birisine hediye edeceğim. Şimdi ben o sıfırdan hesabımıza hemen geçeyim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Baştan Brawl Stars'a böyle başlayacağım. Şöyle göstereyim. Böyle. Full baştan hiçbir şey olmayan bir hesap. Sadece Shelly'si var. Böyle göstereyim. Şimdi bu hesabı kasacağım ve sizlere hediye edeceğim. Yani kaç kupaya kadar kasarım bilmiyorum. Şöyle bir 2000 kupa falan yaparım veya işte bir seriye başlarız. Orada biraz kasarım. Kaç kere kasacağım falan, kaç falan bilmiyorum. Şöyle hemen girelim. Zaten çok kolay olacak çünkü 0 kupadayız. 8435 kupalık bir hesabım var. Yani çok kolay yeniriz diye düşünüyorum. Şöyle. Bu arada hesabına nasıl gireceğin derseniz de zaten Supercell ID'ye bağlı. Bunu da Supercell ID'ye bağlı. Bu hesabı içinizden birine hediye edeceğim. Şöyle 2000 kupada bırakacağım dediğim gibi. Veya 1000'de de bırakabilirim. Ama yani bir seri olacak bu. Yani belki de hiçbir şey de bırakmam böyle. Full kasarım bu hesabı. Böyle kendi hesabımdaki kadar kupa yaparım. Sonra sizlere veririm bu hesabı. Ama belki bilmiyorum. Yani çünkü arada sırada kendi hesabıma da girmem lazım. O yüzden işte yani çok kasamayacağım bu hesabı. Çünkü ya bu benim kendi hesabım değil. Aranızdan birisine hediye edeceğim. O yüzden de yani çok kasmayı düşünmüyorum. Ama belki de çok kasabilirim. Tüm karakterleri çıkarma gibi bir sözüm yok. Çünkü kendi hesabımda da tüm karakterleri çıkartamadım ben. Şu an hemen bir maç kazandık. Bu arada oyuna bir kere bile para yatırmadım. <clears throat> Yani sizin ne işiniz var <laughs> bilmiyorum. Niye söylediysem.
Yani o yüzden kendi hesabımda da o kadar elmas falan yok. Şöyle oynamaya devam edelim. Bari bir tane bile karakterimiz olsaydı ya. Emza açsın diye de çok <laughs> sevinmiştim. Böyle bir seriye başlayacağım hiç aklıma <laughs> gelmemişti arkadaşlar. Şöyle bir daha girelim. Sonraki ödül Nita zaten. Ya takım sürekli <laughs> Shelly oluyor çünkü oyuna yeni başladık sayılmaz yani. Bu hesap yeni başladı. Karşıdaki takımda yine aynı. El Primo, Poco ve Shelly. Neden aynı yine bilmiyorum. Bu hesaba efsanevi bile çıksa bu hesabı kendime almayacağım arkadaşlar. Yine de size vereceğim. Yani ne bileyim Leon çıksın. İsterse sen çıksın. Ne bileyim Sprout çıksın ama yine de sizlere vereceğim. Yani her türlü bu hesabı size vereceğim. Şöyle hemen şunu da alalım. Aslında Shelly'yi efsanevi karakter yapmaları lazımdı. Ultiyi koydu mu ölüyorsunuz, öldürüyor zaten. Shelly ile niye oynuyoruz de kendi hesabında oynayamıyorum. Mesela bu ultili Shelly'ydi ama öldürdüm çünkü oyuna daha yeni başladık. Sayılmaz aslında. Çünkü şey... Hadi be, öldüm. Çünkü önceden kendi hesabımda da oynadım. Önceden dediğim de daha yeni. Botlar hiç oynayamıyor. Bot dedim. Şöyle bir alalım şunları. Yani şu anda da kaybedersem artık. Evet tamam, kaybetmedik. Bu arada bu hesabı 2000 kupada bırakacağım. Yani siz normal benim gibi böyle rahat oynamayın. 2000 kupada bırakacağım için adamlar fazla kupalı olacak. Şöyle ben mesela şunu alırım. Bunu da alırım. Çok yaklaşmasaydım iyiydi. Zaten ultim var. Oradakileri alırım. Tabii şuradaki bot ölmezse. Artık bot diyorum. Ya artık kaybedersem. Ya nasıl ama ya? Bir de üstüne o kadar 8000'lik hesabım var. Neyse. Şöyle tekrar girelim.
Bir hesaplaşma açılsın zaten kupa kasmak kolay olur. Bir de şöyle ilk kupalarda bir tane efsanevi çıkartırsak. Yani çıkmaz ama en azından bir şey çıkartırsak. El Primo çıkar zaten ama. Yani güzel bir şey çıkartırsak. Şöyle şunları falan alalım. Bu arada neden Supercell ID'ye bağlamıyorsunuz? E-posta <laughs> bulamadım. Şöyle bir dakika. Şöyle tamam. Bu arada like atmadıysan aşağıdan bir like'ını alırım. Bir de şu kırmızı butona bassana, abone ol var yani. Şöyle şunları alalım hemen. Güzel. Yalnız fena kat. Mesela bu adam niye burada duruyor? Tamam, güzel güzel. Tamam. Aldık aldık. Oradaki şey gitmeseydi almıştık. Şu Rosa'yı bir alayım. Hadi be, ben öldüm. Ama botlar da iyi oynamıyor. Ben önce sonra ben <laughs> noob alıyorum. Şu Rosa'yı bir alalım. Tamam. Tamam, bu Poco'yu da alalım. Hop. Ve öldü. Tamam. Güzel. Güzel güzel güzel. Bunların hepsi bir kaçsın. Ben de şuradaki Rosa'yı bir alayım. Bu arada ultiyi neden kullandığını derseniz de çünkü mermim yoktu ve aslında mermim yoktu, o yüzden ultiyi kullandım. Hop aldık. Güzel güzel. Şunu alalım. Poco. Tamam tamam. Oradaki elmasları almayacağım. Şunları bir alalım. Tamam, güzel. Nita'yı da açtık. Hemen şöyle Nita'mızı da alalım. Bir çıkabilirsem. Şunu da biraz aşağı alayım.
Hemen Nita'yı alalım. Evet arkadaşlar, küçük bir sorun oldu. O yüzden videoyu bir kestim. Hemen şuradan Nita'mızı seçelim. Ya sıfırdan hesap kasmak da biraz zor ya. Hiç sevmedim bu olayı. Ama yapacak bir şey yok. Bir kere dedim. Artık şöyle Shelly'yi de yükseltelim. Seviye yaptık şimdiden. Şöyle dükkanda şunu bir alalım. Bu arada Sprout'u al diyorsanız da Sprout'u alamam çünkü 350 elmas ve oyuna para yatıramıyorum. Neyse. Elmas kapmacaya devam. En azından bir hesaplaşmayı açalım da sonra, oha ya. <laughs> Nita. En azından bir hesaplaşmayı açalım, sonra kupa kasmak kolay olur zaten. Şunları bir alalım. Şöyle. Ya bunlar da çok kolay artık ya. Şöyle mesela bir tane ayı atalım. Bundan daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya sizden 100 like bekliyorum. Serinin devam etmesi için veya 100 like çok oldu ya. En azından bir 50 like <laughs> bekliyorum. Çünkü YouTube'a daha yeni başladık. Az abonemiz var. İşte bu da böyle bir şey. Neyse. Şöyle devam edelim. Normalde daha fazla isterdim. Ama atamazsınız. Yani atarsınız ama kanalımızda çok kişi yok. Şunu bir alalım. Sonra benim ismim neden Brawler acaba? İsmimi değiştiremiyorum. Ha tamam. Değiştiriyorduk. Veya hiç değiştirmeyeceğim bu ismi. Siz ne istiyorsanız öyle yapın. Yani bu ismi hiç değiştirmeyeceğim. Değiştirmeyi herkes biliyordur zaten ama yine de bir göstereyim. Ve Poco. Güzel Poco. Şöyle hemen bunu da bir alalım. Güzel. Aa, yanlışlıkla oynaya bastım.
Poco çıktı ama El Primo yoktu. Değişik. Bilmiyorum. Savaştan asılın diyor. Şöyle biraz bekleyelim. O sırada size söyleyeceğim bir şey yok yani. Neyse bitmiş savaş. Şunu bir alalım. Tamam. Bir şey çıkmadı zaten. Şöyle şuradan savaşçılardan bir Poco'yu seçelim. Bu arada neden böyle kötü karakterler seçiyorsun diye diyorsanız da yani girer Shelly ile oynardım ama şimdi kolay kupa kasmak için yeni gelen karakterlerle giriyorum. Yani yoksa girer Shelly ile katliam <laughs> yapardım. Şunu bir alalım. Alabilirsek. Bir Poco El Primo'yu nasıl alırsa artık. Şöyle. Bu arada ismin nasıl değiştirildiğini de göstereceğim. Bilmeyenleriniz varsa. Şöyle bunları bir alalım. Ya şu neydi? Hesaplaşma bir açılsın zaten. Kolay kupa kasarız ya. Hem kolay hem de iyi kupa kasarız zaten. Ya öldük. Ya, buradaki de herkes ölüyor ya. Böyle de hiç sevmiyorum. Ama oyuna yeni başladık yani. Sözlü de. Yani çünkü bu hesap birinize hediye edeceğim. Oyuna yeni başladım. Çok kolaylar. Ama bizim takım da çok kolay olduğu için direkt ölüyoruz yani. Beni falan <laughs> koruyan yok. Kimseyi korunmuyor. Şurada bir tane Barley var. Şu El Primo'yu bir... Yok. Tamam. Zaten El kullanıyor. Şöyle. Mesela buradaki El Primo'yu şu an alabiliriz galiba. Aha, ulti. Tamam. Güzel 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 güzel. Ya. Şöyle bir kaçayım ben <laughs> en iyisi. Tamam. Şöyle şuraya pusayım. Bir hesaplaşma açılsın da. Daha bir şey istemiyorum ya. Tamam, güzel güzel güzel. Çıkalım.
Hesaplaşmayı şu an açmış olmamız lazım. Açmışız. Evet. Güzel. Sonunda açtık şunu. Şöyle bir 800 kupa yok, 800 kupada falan değil ya. Kasayım işte. Ne kadar kasabiliyorsam o kadar kasayım. Tamam. Güzel şu an. Bu arada 500 kupada bu seriyi biraz bırakacağım. Sonra bir ara tekrar devam edeceğim. Sonra 1000 kupada, 1500 kupada, 2000 kupada falan bunları tekrarlayacağım. Ara ara kendi videolarım gelecek. Kendi hesabımda videolar gelecek. Şu kutuyu bir alalım hemen. Tamam. Aa, Rosa, Rosa, Rosa. Bunu görmüştüm bu arada. Kutu alıyordum o sırada. Tamam, bunu aldık, aldık, aldık. Güzel. Bu arada gelmesini istiyorsanız bir 100 like atarsınız. Yani 100 like, 50 like. Bir 50 like'ınızı alırım. Çok istemiyorum yani. Siz yaparsınız. Abone olmadıysan kırmızı tuşa bas. Hadi biraz bekliyorum hadi. Bir bas. Çok zor bir şey değil. Neyse. Şöyle devam edelim. Burada kupa kasmak kolay zaten. Ama adamlar biraz pusuyor. Şunu bir alalım. Tamam, şunu alalım. Haritayı hızlıca, hızlıca dolaşalım. Orada şurada bir şey gördüm sanki. Ha, yok. Kaktüsmüş o. Tamam, şunu da alalım. Diğer adam nerede acaba? Şöyle bir bakalım. Yok. Birazdan şey bitecek. O yüzden bunu da alayım. Tamam. Biraz gezinelim gezinelim. Buldum buldum buldum. Aslında ben bulmadım. Kendisi çıktı. Tamam. Güzel güzel. Şöyle hemen 10 kupayı kastık. Tamam ya. Güzel. İyi ilerliyoruz. 64 güzel. Her şey güzel diyorum. Neyse, şöyle bir tane açalım ve hiçbir şey çıkmadı. Buradan da hiçbir şey çıkmadı. En azından bir El Primo çıksın ya.
4 seviye şöyle oldum. Tamam, güzel. Böyle maçı hızlı bitirecek bir karakter çıksa Frank gibi. Böyle <laughs> hesaplara hiç alışamadım ya. Brawl Stars'a ilk başladığımda böyle alışmıştım. Çünkü daha şeydi hesap. Daha yeniydi hesap. Ama şimdi 8000 kupaya kasmışsın hesabı. Sonra 0 kupalık bir hesabı tekrardan kasmaya başlamışsın. Yani sizin için çok zor oluyor bu. Böyle bir değişik bir his oluyor. Böyle herkes çok kolay. İşte hızlıca ölmüyorsunuz. Çünkü böyle hiç kimse şey değil. Güçlü değil. Böyle kolay bir oyun. Yani güzel oluyor aslında ama bir süreden sonra böyle size artık hileliymiş gibi geliyor. Böyle sık sık Brawl Stars oynamazsanız hileliymiş gibi geliyor. Sonra Brawl Stars'ı belki bırakıyorsunuz. Çünkü bunu bir ara bir kere yapmıştım. Böyle farklı oyunlar oynamıştım. Bu arada farklı oyunlar gelmesini istiyorsanız 50 like atın. Yani 50 like atın farklı oyun videoları gelmesini istiyorsanız. Mobile Legends gibi, sonra ne var başka? İşte Clash Royale gibi, bunlar gibi oyunlar istiyorsanız bir 50 like atın. Bir de abone olun. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Ayıp. Yani ayıp. En azından bir abone olun yani. Çok zor bir şey değil. Tıklıyorsunuz. Şöyle koltuk kaçta veriyordu? 60'ta veriyordu galiba. Şu bulu alsak. Tamam. Arkadaşlar video biraz fazla uzun oldu. Bu seriden daha çok gelmesini istiyorsanız sabahtan beri söylüyorum, 50 like atın. Farklı oyun videoları gelmesini istiyorsanız yine 50 like atın. Abone olun, yorum yazın. Daha çok bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız. Bir de serinin devam etmesini istiyorsanız. Bir de farklı oyunlar istiyorsanız. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Evde kalın. Hadi görüşürüz.